Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rumlar Akdeniz'deki iki ayrı parselde yeni sondaj planlıyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Enerji Bakanı Natasa Pilidu, gaz arama faaliyetleri çerçevesinde gelecek yıl içinde Afrodit ve Zeus bir parsellerinde yeni sondaj çalışmaları planladıklarını, Afrodit parselinden doğal gaz üretimi için gerçekçi bir senaryonun iki bin yirmi yediyi işaret ettiğini bildirdi. Rum basınında yer alan haberlere göre, Pilidu, G K R Y Temsilciler Meclisi Maliye Komisyonu'nun üyelerine bakanlığın bütçesi ile ilgili yaptığı sunumda, Afrodit parselinde iki bin yirmi üç içinde yeni sondaj yapılacağını ifade ederek, bu sondajın farkının üretim altyapısının da kurulması olduğunu vurguladı. Afrodit'ten gelen doğal gazın ticari olarak işletilmesinin iki bin yirmi yedi yılına kadar mümkün olacağını belirten Pilidu, Zeus bir parselinde yeni sondajların gelecek yıl içinde yapılacağını dile getirdi. Pilidu, G K R Y lideri Nikos Anastasiadis'in dokuz Kasım'da İsrail'e yapmayı planladığı ziyarette Afrodit sahasının lisanslı konsorsiyumu ile ilgili görüşmelerde bulunmasını beklediklerini, söz konusu ziyarette İşai gaz sahası anlaşmazlığı üzerinde olumlu gelişmeler sağlanabileceğini ve G K R Y ile İsrail ilişkilerinde bugüne kadar kaydedilen ilerlemenin İsrail'deki seçimlerden sonra bozulmayacağını umduklarını da sözlerine ekledi.